Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle mangal lezzetini aratmayacak tost makinesinde çok lezzetli köfte hazırlayacağız. Karıştırma kabına iki yüz elli gram kıyma, doğranmış yarım demet maydanoz, rendelenmiş bir adet soğan, bir çay bardağı kuru ekmek ya da galeta unu, bir yemek kaşığı salça, bir adet yumurta, dört diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiberi alıp iyice karıştıralım. Hazırladığımız karışıma istediğimiz şekli verip başka bir kaba dizelim. Bitirdikten sonra köfteleri buzdolabına alalım ve dinlenmeye bırakalım. Ne kadar uzun süre beklerse o kadar güzel olacaktır. Ben bir saat beklettim. Köftelerimizi önceden ısıttığımız tost makinesine alıp pişirelim. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Köfteler servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.